Merhaba sayın izleyicilerim. Yaklaşık bir yıldan beri yaşamakta olduğumuz Covid on dokuz salgınında biz eczacılar canları pahasına en ön cephede diğer sağlık çalışanlarıyla birlikte yedi yirmi dört sağlık hizmetine katıldık ve bu hizmeti vermeye de devam ediyoruz. Zaman zaman ilaçların ve sağlığı geliştiren ürünlerin eczacının kattığı değer olmadan edinildiği dağıtım kanalları gündeme gelmektedir. İlaç ve sağlığı geliştirici ürünlerin eczane dışı gerçek veya sanal adreslerden alınması durumunda akılcı kullanım açısından çok önem taşıyan eczacı-hasta iletişimi konusu eksik kalmaktadır. Eczacılar ilaç uzmanı olmanın yanı sıra hasta ile iletişim konusunda da uzmandırlar. İlaçların ve sağlığı geliştirme ürünlerinin yalnızca eczaneden alınması gereğinin bir gerekçesi de budur. Bizim amaçlarımız kökü binlerce yıllık eczacılık geleneklerine dayanan mesleki ahlak ilkeleri çerçevesinde çalışmak, hastaya değer vermek, kulak vermek, zaman zaman psikolojik destek vermek, dertleşmek, bu çerçevede hastanın kültür profiline göre mantık akışı içinde çok yönlü durum değerlendirmesi yaparak doğru ürünü etkili ve güvenli bir şekilde size ulaştırmaktır. Eczacı hastanın yüz ifadesine yansıyan duygu ve düşüncelerini anlamaya çalışır, empati kurar. Yalnız kulaklarıyla değil, gözleriyle de dinleriz biz danışanlarımızı. Aldığı eğitimden dolayı ilaçları, yan etkilerini, tedavi şemasını anlatır. Bu şekilde bir bilinç oluşturarak koruyucu halk sağlığına katkı sunar. Birçok ilacın uygulamalı anlatılması gerektiği gerçeğini de unutmaz. Eczacılar, eczacılık fakültelerindeki uzun eğitim yıllarından ve staj dönemlerinden başlayarak gerek teorik, gerekse uygulamalı eğitimlerle hasta ile iletişim konusunda da yeterli bilgi, beceri birikimi ve tecrübesi ile donatılmışlardır. İletişim, anlam ortak paydası inşa etmek demektir aynı zamanda. Ses unsurları ve beden dili ile aynı dili konuşabilmek çabası. İletişim, anlamak, anlatmak ve anlaşmanın da temelidir. Eczacı, hastanın ilaç etkililiği ve güvenilirliği ile ilgili endişelerini ve kuşkularını kanıta, bilimsel verilere dayalı olarak ve onun açıkça anlayabileceği biçimde gerçeklendirerek giderir. Hastayı ilaç kullanımının akılcılığı için yapılması ve yapılmaması gerekenler konusunda ikna eder. Hastayı akılcı ilaç kullanımı davranışına yönelik olarak motive eder.
Eczacı etkililik ve güvenilirlik bakımından eşdeğer olan ilaçlar arasından en ekonomik, maliyet açısından yararlı olanı seçer ve tedaviyi sağlayacak olan seçenekleri belirler. İlacın doğru kullanımına ve uygun koşullarda saklanmasına ilişkin ayrıntıları hastaya anlatır. Hastanın bu ayrıntıları anlamış olduğunun sağlamasını yapacak geri bildirimler almaya özen gösterir. İlaç ve sağlığı geliştiren ürün kullanımı ile ilgili görsel, işitsel eğitim malzemesi kullanarak bu ürünlerin hasta tarafından akılcı kullanımını garanti eder. Gerektiğinde ilacın nasıl kullanılacağını uygulamalı olarak gösterir. Örneğin bir göz damlasının nasıl kullanılması gerektiğini uygulama yaparak anlatır. Hastaların kendisine telefon ederek sordukları soruları yanıtlamak için yeterince zaman ayırır ve gereğince ayrıntılı olarak açıklar. Unutmayınız ki eczacılık mesleğinin, eczacının eczacı hasta iletişimi kalitesinin, eczacılık hizmetlerinin sağladığı değerin ve faydanın yedeği yoktur. Sağlığınızın da yedeği olmadığı gibi. Kalın sağlıcakla efendim.